Kıvırcık bir tane kafasına vursana. Telefona ne oynuyorsun lan? Telefonu göndersenize kime yazıyor mesela?
Yok, gruptan mesaj.
Gönderin, görüntülü arayacağım, gönderin. Şerefsize bak, yanı rezerve etti ya, diğerlerini ayarlıyor. Sarışın çek, Asyalı. Lan programı unutmayın diye grup kurmuşlar. Tam bir dahi. Bana benziyorsun dedim ya, geri alıyorum kardeşim. Evet. Onur Kocagil diye biri. Ya direkt anam bırakacak ikna edersem. Anam mı? Normal taksi yüz T L Taşdelen'den. Korsan altmışa getirir herhalde. Hasan yazmış. Ben miyim lan o? Bak yazdığı şu. Hasan yakın arkadaşımı şipledi. Edik. Sen yazmışsın bunu. Benden bahsettin. Kanka katılıyorum. Edin.